Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Jenerik Sonu 24. Bugün Magic Rampage'de biraz para kasacağız. Videoya geçelim. Pek fazla konuşmayacağım arkadaşlar. Bundan dolayı biraz daha sessiz konuşuyorum. Bana ne oğlum bu 8 yıl öncesinden ya. Biraz para kasacağız Magic Rampage'de. Sıkıntı değil yani. Kaydediyor değil mi? Güzel. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar bir de 50 abonede canlı yayın açacağım. 50 abonede. Bizden abone olun. 50 abonede, çünkü 50 abonede canlı yayın açılabiliyor. O yüzden aboneyi biraz arttırmalıyız. Elimden geldiğince içerik sunmaya çalışıyorum size arkadaşlar. Bir abone olursanız sevinirim. Çünkü 50 abonede yayın açılıyor. Para kazanmak için değil yani, eğlendirmek için, canlı yayın için. Bir de 50 abonede ikinci yayında tipimi de gösteririm. Sıkıntı değil yani. Şunları yaptık. Şunu öldür. Güzel. Envanterimizde bir tane boş yer var değil mi? Güzel. Şöyle. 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 Otobüs seslerinden kusura bakmayın arkadaşlar.
Umut yemek yemek yasak oğlum. Su mu içiyor?
Şöyle. Hop. Şunu öldürdük mü?
Ne oynuyorsun?
Sadece oynayacağım.
Hocam yemek yemek yasak değil mi? Umut hocam yıllık yemeğini yiyor. Osman ne oynuyor?
Oyun.
Oğlum ben de bilinmedik oyunu.
Şunu yaptık mı? Ben bir hasar alayım da. Tamam. Teşekkürler. Ha, öldürmüşüm lan hepsini. Şunu öldürdük mü? Küçük bir boss. Bir tane vuruşa gider.
Her şey bedava.
Ama ne olur olmaz diye iki tane. Ve bir tane anahtar geldim. Değil mi? Evet, bir tane anahtar. Bu anahtarı kullanacağız.
Bir versene. Allah'ın hep modu geçer.
Şöyle. Aha, burada. Şu sandığı açalım. Ne çıkarsa ayrımıza. Ve şimşek baltası. Bizde var zaten buradan. Satıyoruz. Dükkanda bayağı para gidiyor bunlar. Ben biz zengin olduğumuz için bu bize fark etmiyor.
Gidelim hemen şöyle. Kaydediyor değil mi? Güzel. Yani bir 3 dakika falan sürer. 8 dakika. Yani o kadar uzun bir video olmaz. Çünkü otobüsteyiz sonuçta. Otobüste çekiyorum bu videoyu. Ha, zıplıyor. Ben zıplamaya basıyorum. Oh. Düğmeleri unutmuşum ya. Ha, Gürzi Slime Boss. Bak bu zor. Ama benim için aşırı basit. Bak anında öldü.
Şeyden belki
Şimdi beklem. Evet. Şu sandığı kır. Paranı al git. Ne var işte? Ve sandık. Yine sandık.
Şimdi orada
Magic Rampage oynamayı da özlemişim yalnız ha. Hop hop hop. Tam şu akıntı kesildi. Şu vazoyu kıracağız.
Arkadaşlar
Anahtarımız yok. Bu konuda şanslıyız çünkü anahtar yok.
bir tane çıktı
Şöyle.
İnsanlar izlemiş. Ben şimdi Hasan'la arkadaş olamıyorum. Buz diyarına basacağız.
Tamam.
İnsanlar
İşte gerçek yıkıcılık budur ha.
buz diyarına basacağız. Sen buz diyarı çıkartıyorsun değil mi?
Hop. Hoppa.
Osman ne oynuyorsun oğlum sen?
Oyun. Bekle. Arkadaşlar soruyu soruyor.
Osman Pokemon oynuyor oğlum.
Yok lan, ne Pokemon'u?
Oğlum ne oynuyor?
Magic Rampage dedim ya.
Ne?
Magic Rampage.
Çıkan bir şey falan.
Hop. Ha, çanta.
Kanki anlamıyorum ki, biraz sesli konuş.
Magic Rampage diyorum oğlum.
Mecha Campbell mi?
Magic Rampage.
Mecha Campbell. Açılmıyor. Neden açılmıyor? Oğlum arkadan
Bekle. Tamam, güzel bastı düğmeye. Şunu yap. Şunu aç. Ne çıktı? Altın anahtar. Bunda ne yapıyoruz? Para. Para önemli. Para severim. Oyun içi para da olur. Sıkıntı değil. Oo.
Her saniyede çok
Ve bir boss daha.
öyle bir kokuyor ki yani.
Evet. Yani aşırı basit olduğu için bunlar işlemiyor yani. Bunu birden fazla kez öldürmüşlüğüm var. Ondan dolayı.
Oğlum bari şu televizyondan bir kere bana ver.
Hop. Şunu aldık mı? Para. Para güzeldir. Şuradan bir anahtar olması lazım. Yokmuş.
Hop. Oldu. Hop. Anahtar yok hala. Şimdi bir boss fight geliyor arkadaşlar. Boss fight.
En iyi. İlk ne eklenmiş Minecraft?
Gerek yok. Burada para yok. Sadece burada doğma yeri burası. Şurası sadece doğma yeri. Yani öldüğünde tekrar doğuyorsun. Ha, ben ölmeyeceğim için. Süper becerilerimiz de şuradan. Oğlum ben ışık hızını da öldürürüm bunu ya. Sıkıntı değil. Kaç saniye sürer ki? Kaç? 6 dakika sürmüş.
Ben sana bir şey yapayım.
Az. Hop hop hop.
Lan oğlum dönsene önüne ya.
Öfkelendi dostum. Öfkelendi dostum ve hızlı öldü. Hızlı öldü. Şimdi o amca da gelecek. Ses yok arkadaşlar oyunda. Çünkü otobüsteyiz. Rahatsız etmek istemem başkalarını. İksir kullanmayacağım. Nasıl bitirdik. Gel abi. Yo ne geç kalmasın. Işık hızım sürdü. Tamam.
Oğlum işte
Bitirelim. Bu seviyeyi tekrar tekrar oynayarak para kazanmaya çalışacağız arkadaşlar. Oyun içi para. Yani para kasmaya çalışacağız. Bonus seviye. Evet. Çok şaşırdım.
Oğlum ayağımızın altında su şişesi var lan.
Benim değil. Benimki çantada. Yok yok. Az. Şunları da kıralım. Para severim.
Karnım ağrıyor.
Şöyle. Ve akıntı kesildi. Ve burada da bir bossçuk var. Bossçuk, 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 bossçuk. Patroncuk. Ölü patron. <laughs>
Neydi ismi?
Paramı severim. Ve 1322 yok 1.322.266 1.352.291 liramız var. Yani oyun içi para.
Alttan su geldi. Attım hocam arkaya. Umut alsanız oğlum suyu, sizin suyunuz değil mi? Yok.
Evet arkadaşlar. Şuradan gidelim. Hangi seviye oynayalım?
Ne?
Şimdi buradaki boss fight'ı nasıl geçeceğinizi öğreteyim. Abiniz geldi. Boss fight öğretecek size.
Oğlum karnım ağrıyor ya.
Hadi bakalım.
Oğlum biz otobana çıkmışız lan.
Bir de bunu evde yükleyeceğiz ya.
Baksana karnım ağrıyor.
Ya bana ne bundan ya.
Malezya orada. Nereye geldik? Yanda da duran çıkmış.
Buradaki boss fight'ı nasıl geçeceğiz?
Maçkolik.
Hızlı bir şekilde.
Oyun mu?
Ben halledeceğim. Sadece izleyin. Sessiz bir şekilde öldüreceğim.
Emir biraz kapat sonra şey. Oğlum dönsene ne oğlum? Hakikaten Umut geliyor, sen niye? Hocam Umut bize bakıp duruyor ya. Evet oğlum.
Parayı severim.
İlk eli ben aldım. Oğlum biliyor musun şu oyunu? Oğlum bir kere ben oyun göstereyim sana oyunu.
Hadi bakalım.
Sonra sen şey yap. Çok korkunç ama var ya.
Yakında tekrar görüşeceğiz. Evet.
Ölümüne adı o ayının yanına geç.
Sen çakmak lazım. Ve geldi büyücü. Kafasına kafasına. Bana ne senin sihirli kalkanından ama.
Kayıp. Akşam Emir sınava giremeyecek. FNAF oynuyoruz. FNAF.
Fena fe.
Dönsene biliyor musun Osman?
Biliyorum oğlum.
Korku oyunu. Ayıcık var ya.
Hani şey, Five Nights at Freddy's o mu?
Ya bak. Dönün. Emir akşam tuvalete giremeyecek.
Vay anasını.
Emir, Emir, Emir. Bak şimdi bunlar cansız değil mi?
Işık hızında ölüyor ya.
Cansız oyuncak. Şimdi canlanacak. Birazdan.
Şuradaki baltayı al sat. Para severim.
Rümeysa Hoca Rümeysa.
Hadi bakalım. Hop.
Var ya. İçinden bir şey çıkabilir.
Hayırlısı olsun.
Telefonu satıp direkt o kafasına.
Hop.
<laughs>
Para severiz.
Kaldır
Seni bir
Oğlum bunlar hala şey.
paramı ver.
Oğlum patladı lan.
Param. Tamam. 6 liramı aldım.
Oğlum dur ben. Bakıyorum ben.
Ben seni öldürecek olan kişiyim. 3 level oynayıp gideceğiz ya. Bir şey değil.
Oğlum güzel ses. Lan.
Bir de abone olmayı unutmayın.
Bekle.
Hadi be. Tamam. Böyle konuşma sesleri geliyor olabilir çünkü otobüsteyiz arkadaşlar. Dediğim gibi.
Ay Osman Osman.
Size ne oğlum? Size ne?
Hop. Dur lan. Şuradakileri almıştık ama biz yine de bir bakalım.
Oğlum buradan çıkamıyoruz.
Paramız yerinde. 3 yıldız da bulmuşuz.
Ya ver ver. Ya oğlum dur, yanlış yere gittim ya.
12 dakika olmuş. Tamam, sıkıntı değil arkadaşlar.
Kameraya tıklamıştım yanlışlıkla.
Hadi bakalım.
Kontrol. Kontrol tamam. Kontrol.
Ah. Evet, yine başladık. Yine başladık. Kırılıyor bunun kalkanı.
Telefon
Seni bir öldürürüm.
git artık.
Benden kurtulamazsın.
Telefondan Ha oğlum böyle çıkartabiliyor musun?
Oy, az kalsın gidiyorduk.
Çok korkunç şu an.
Bak, ölmeyi kendisi seçti.
Oğlum siz yürüyemiyor musunuz?
Hızlıca öldün. Hadi bakalım.
Bismillah. Bismillah. O anlasın inşallah bunlar canlanır. Beni burada
Şimdi bunun içinden bolca para geliyor.
bir ver bir başka bir
Bolca.
Tek vücudum değil.
Lan 123 lira nasıl bol ya? Şunları bir satalım. Sat.
Oğlum dur, biz buradan çıkacağız galiba. Yürümüyor ki.
Işık rünü aldık. Işık rününü, parlak rünü sattık. Rüzgar rününü aldık. Rüzgar rününü sattık.
Evet arkadaşlar.
Güçlüyüz ha. O kadar da uzun bir video olmayacak arkadaşlar. Trafikteyiz lan. Ha tamam.
Oğlum Ankara'ya gidiyoruz lan. Ankara bak. Ankara'yı sınır diyor lan.
Hadi bakalım.
Hayvan. Emir
Kralla konuşuyoruz şu an, bizde değil.
Umut. Umut bak yanımızda ne var Umut? Ne var? Hayvan bayrağı var. Yeni açmış.
Yok ya. O da sana oğlum. Şimdi bu içini açacak, biz de içine gireceğiz. Çünkü böyle oyun bitmiyor. Hadi bakalım. Çakmak var ama. Evcilleştirmiş şeyimizi. Asayı. Ne olduğunu anlamanız için bundan sonraki chapter'ı ve bundan önceki chapter'ı da oynayacağım. Sonra video bitiyor. Ve yıldız her zaman. Ya sırasaydı iyiydi ha.
Hakikaten oğlum ya.
Burada müziği duyamadığınız için atla varsa buraya basacağım.
Lahmacun mu yiyorsunuz lan arkada? Rümeysa bayılmış orada. He?
Bu kısmı atlamanın basit bir yolu var. Şöyle.
Apa gel.
Şöyle bu kısmı atlayabilirsiniz. Tekrar girerek bu kısmı atlayabilirsiniz arkadaşlar. Benden size bir taktik.
Oğlum benim de mi çekiyor? Ben seni çekiyorum.
Hadi bakalım.
Umut kameraya bak Umut. Umut çıkart. Ay, Umut.
Hadi bakalım.
Şey Esma'yı hadi. Çek 30 tane. Umut elini koy Esma çıkmaz.
Hadi arkadaşlar.
Pembe değil pembe pembe.
Hadi bakalım.
Esma suratın çıkmamış. Çekiyor.
Hadi be, şans 28.
Esma'yı oradan yok et.
Oyuna dalmışım.
Seni gördüm kulağını çekti.
Bundan önceki chapter'ı da oynayıp gideceğim arkadaşlar. Şarj azalmasın.
Umut otursana.
Umarım videoyu beğenirsiniz arkadaşlar. Sonuna yaklaşıyoruz yani.
Mahmut TC'si.
Başlata bas.
Arkadaşlar. Poz verelim.
Hadi bakalım. Öbür chapter'larda oynayayım mı? Yorumlara yazın.
Hocam bir sürü yiyip pişiyorlar ya lahmacun. Hocam hep Umut hocam ya.
Arabada bir şey yiyip içmeyin şu an.
Hocam Umut yiyor hocam. Hep koktu hocam.
Hadi bakalım arkadaşlar.
Hocam arkadaşı.
Bundan önceki ejderha seviyesinde geçeceğiz.
Meyve suyu falan arabaya dökersiniz. Bir daha uyarmayacağım.
Hocam arkada lahmacun yiyor.
Ejderha seviyesinde geçelim.
Lahmacun mu yiyorlar?
Ne olduğunu anlamanız için.
Tabağın kokusundan.
Vallahi hocam arkada yiyorlar ya.
Yemeğinize indikten sonra yersiniz arkadaşlar.
Hoca konuşma yapıyor arkadaşlar.
Arabada işte lahmacun ya.
Oğlum keşke pizza yemesek ya.
Lahmacun nasıl, ne alaka ya? Aa bak ejderha arkadaşlar. Tipini de gördünüz artık.
Ne var lan?
Oğlum bunlar bana işlemiyor işte ya. Bak. Işık hızında ölüyor.
Senin midem bulanmadı.
Bak.
Beyler.
Bak ne kadar da hızlı öldü.
Yemek yemedim geldim. Oğlum benim midem bulanıyor.
Çok basit oğlum. Tabii bunu da ilk defa yapanlar ve zorlananlar da var. Ben de ilk defa yaptığımda zorlanmıştım.
Daha yok oğlum.
Hadi bakalım.
Osman bir ver Osman. Osman.
Ha, evcilleşti.
Osman bir ver. Ver.
Hadi bakalım.
Osman bu oyunun amacı ne?
Bu oyunun amacı bitirmek.
Bakayım.
Sonuna kadar gelmek.
Ne oyunlar var lan sende? Ne oyunlar var?
Hadi bakalım arkadaşlar, gidelim. Bu arada gerçek adımı da öğrenmiş oldunuz. Sıkıntı değil.
Oğlum sen de telefonda hangi oyunlar var?
Öğrenebilirsiniz.
Hangi oyunlar var telefonda?
Hadi bakalım.
Bir tek o mu var?
Hadi bakalım.
Sinem yorgun nasıl?
Ve imana geldi, Müslüman oldu. Tamam, bunun basit bir örneği.
İstanbul'dan bu kadar midem bulanmadı eminim.
Ve bunun amacı buradaki elektro şeyleri patlatabiliyor. Yapabilecek.
Koşma.
Biz patlatamıyoruz gördüğünüz gibi.
Ha niye geldin?
Çocuklar sessiz olun bak. İlgimi dağıtıyorsunuz, kaza yaparım bak lütfen.
Şöyle yaparız. Ve yine.
Kafa göz bırakmadınız vallahi ya. Arabanın içi leş gibi koktu, şuna bak ya.
Yani. Evet, bir koku var. Yalan yok.
Esnaf lokantası gibi olduk yemin ederim ya.
Ve evet. Bir vuruşta gidiyor. Canı bayağı fazla ama burada direkt portaldan geçmeyeceğiz arkadaşlar. Buradaki amacı o. Şunları aldık mı? Anahtar geldi. Çok şaşırdım.
Oğlum değil mi? Değil mi?
Şöyle yaptık mı?
Kim biliyor lan?
Görüşürüz. Dipsizliğe düşmeni istemiyorum. Senin paranı alacağım. Alan hasarında da ölür müsün lan? Öldü. Alan hasarında da öldü. Sana fazla güçlüyüm ben. Hatta dur lan. Eskiden kötü birisi olduğun için sana bir ceza vereceğim. Hadi lan. Ha şöyle akıllı ol ya.
Ne yapıyorlar?
Bir hasar almam lazım benim. Bir de yıldız kazanmamak için. Yoksa tekrar oynadığımda yıldızı kaybedebilirim.
Emir sen mi aradın lan beni? Sen aramışsın.
Güzel hasarımızı aldık.
9'a 41. 9'a 41.
Yani yıldızı alıp kaybetmektense hiç almaya daha iyi.
Aramışsın oğlum.
Hadi bakalım ve çakma kral. Yo, tanıyorum. Çakma kralsın sen.
Hocam ne kadar kaldı?
Ama ruhun kaldı. E bana ne? Ha geldi, geçelim şurayı ya.
Yemek yapmışlar.
Kral sen geç. Çakma kral. Bundan sonra az önce oynadığım chapter oynayacağız. Yani az önce oynamıştım zaten. Tekrar oynamaya hiç gerek yok. Paramı alıp gideceğim. Buradan sonra Sly bekçisi var. Ve evet.
Yemek yapmışlar.
Yo. Sen neredesin lan ben? Ve kıracağız kafesi. Tek de kırdık. Çünkü güçlüyüz bayağı. Anlamadım yani. Rica ederim. Şöyle. Paramı aldım, gidiyorum. Şimdi şurada bol para vardır. Yo. Bir anahtar var. Bu kadar. Bir sikim yok. Bir şey yok. Aşağıya düşününce de hasar almıyor ha. Mantıksız. Gidebiliyoruz. Lan. Ve evet. Geldi çıkan. O anladın düş. Dur lan. Bana satayım, onu kullanacaktık. Gel bakayım. Gel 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 gel. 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 Sen beni öldürmek istiyorsun, evet. Gel şuradan geç. Teşekkürler. Çantam dolu. Ne satabilirim? Anahtar. Bu anahtarlar işime yarayacak. Öl bakayım. Oğlum. Gerek yok. Şu an kümesinde bir şey var mıydı ki? Selam. Bana ne ya? Oo bak bu aldım. O zaman. Ha yok, şu boş yer. Gerek yok, hiç gerek yok. Şu çıkanı satarım. Ha. Hoppa. Oo.
Hadi bakalım. Şunu satalım.
Alperen. Yok lan sen.
Geldik mi? Umut geldik mi? Hadi be. Hadi be tamam. Öyle. Ve bu bölüm de bitti.
Hocam oranın ismi ne festivaliydi?
Etnospor.
Hocam
Etnospor Kültür Festivali.
çok güzel.
Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Yok oğlum.
Merak etmeyin, video gelecek. Yeni bir adımla haber olmak için
Çok
abone olup bildirimleri açabilirsiniz. 50 abone de yayın açacağım.
Tam o zamanlar.
Kalın sağlıcakla arkadaşlar.
Ne?